Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Miran sete bakın atıyla nasıl döndü. Hercai'nin yakışıklı oyuncusu Miran karakterine hayat veren Akın Akınözü Hercai dizi çekimlerine başladı. Ve bilindiği gibi Akın Akınözü de sete atıyla geldi ve bu bölümde de artık Akın Akınözü'nün yani Miran'ın bol bol at sahneleri olacak ve şimdiden yakışıklı oyuncu Akın Akınözü yani Miran Aslan Bey bol bol at sahneleriyle gündeme geleceği için şimdiden Miran Aslan Bey at sahnelerine başladı, çalışmalara başladı ve böylelikle beyaz atıyla da bol bol hayranlarına poz verdi ve Akın Akınözü atını özlediğini dile getirdi ve ikisi arasında ayrılmaz bir bağ olduğunu da dile getirdi ve böylelikle de yeni sezonda Akın Akınözü'nü bol bol at sırtında ve Reyyan'la beraber göreceğiz. Yeni bölümden haberdar olmak istiyorsanız sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olarak böylelikle Hercai dizisinden ve Akın Akınözü'nden ilk siz haber alırsınız. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.